Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri yansıtan programımızda sizlere Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda yanımda işletmeci Serkan Bey bulunmakta. Sizleri Serkan Bey ile tanıştırmak istiyorum. Merhabalar Serkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür edelim. Firmamızda ne gibi hizmetler veriyoruz?
Tost üzerine sucuk, salam, kaşar, yumurta, kavurma bu çeşitler üzerine tost yapıyoruz efendim.
Peki, son dönemde pandemiden dolayı biliyorsunuz ki hijyen konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Ürünlerimiz ne durumda bu anlamda?
Ürünlerimize gayet özen gösteriyoruz. Hijyenli olmasına her şekilde dikkat ederek yolumuza devam ediyoruz o şekilde.
Peki sizlere dışarıdan ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nereden ulaşabilirler?
İnternet üzerinden, gerek telefon üzerinden ulaşabilirler. Siparişlerimize o şekilde devam ediyoruz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Devam ediyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Bizleri tercih etmelerini isterim. Çünkü daha yeniyiz ama bu yolda iyiyiz. Kendimizi öyle görüyoruz.